Herkese merhaba arkadaşlar Starşır kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adam Asalı dizisinin Poyraz ve Haziran'ından 22. bölümden yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim arkadaşlar. Adam Asalı dizisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.